Merhaba, bu videoda sizlere Evolution ve Blackeye uzaktan algılama cihazlarının tespit edilmek istenen nesne üzerindeki kalibrasyon işlemini göstermek istiyorum. Videoda kullanacağımız nesneler kağıt yüz dolar, herhangi bir kazılma işlemi yok. Buradaki kağıt yüz euro, yine doğal toprak. Bir de yerli para birimimiz olan iki yüz T L. Tüm paraların hepsinin tespit edilme I D değerleri birbirinden farklıdır. Şimdi sizlere nasıl kalibrasyon yapılır ve kalibrasyon sırasında nasıl tepki verir ve tespit edilir bunları göstereceğim. Kalibrasyon işlemine metal içeren nesneler I D değerleri doksan dokuzdan aşağıya doğru, metal içermeyen taş ve kayalarda ve değerli taşlarda ise sıfırdan yukarıya doğru ilerleme yöntemiyle yapılacaktır. Atlamalar iki birim fark ile gerçekleştirilebilir. Yani örnek verme gerekirse en üst bizim I D değerimiz doksan dokuzdur. doksan dokuzda hedefin üzerinden geçilecek, tepki vermiyorsa geri gelinecek. Tabii ki bu geri ve ileri hareketler kuzey-güney istikametinde yapılması gerekmektedir. Geri gelinecek, I D değeri doksan yediye düşülecek ve tekrar geçilecek. Olmadı tekrar geri doksan beşe düşülecek, tekrar ilerlenecek. Bu şekilde hareket edilecek. Üzerinden geçerken antenlerin vermiş olduğu tepkiler gözlemlenebilir. En iyi, en kuvvetli kapanma hareketi I D değerinin eşleşmiş olduğunu bize bildirecektir. Şimdi bu nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Kalibrasyon işleminin I D değer numaralarına göre en kolay olacağı para birimi dolar. İlk önce onu göstereceğim sizlere. Cihazı metal ve disk bölümünde kullanıyorum. İlk geçeceğim I D değeri şu anda gösteriyorum. Bir dahakini sözel olarak bildireceğim. doksan dokuz.
Antenler arama pozisyonunda olacak. Tahmini iki anten arası yirmi santim ideal arama pozisyonudur. Çok yavaş hareketlerle antenleri sarsmadan üzerinden sakin bir yürüyüş yöntemiyle geçeceğim. Evet, şu anda hiçbir tepki yok. I D değerini doksan yediye düşürüp tekrar geçeceğim. Hedeften üç metre uzaklaşmak yeterlidir. Evet, şu anda da herhangi bir tepki almadım. Şimdi doksan beş I D değerini deniyorum. Evet, tepki aldım. Burada bize varlığını bildiriyor ama en iyi I D değerini öğrenmek için bir numara aşağı ve bir numara tespit ettiğim değerden yukarı yaparak en iyi çekim numarasını bulmak istiyorum. doksan beşte denemiştim. Şimdi doksan altı deneyeceğim. Hangisinde daha iyi tepki verdiğini ölçmek istiyorum. doksan altı biraz zayıf oldu. Şimdi doksan beşti tespit numaram. doksan dörtte de bir deneme yapacağım. doksan dört de biraz zayıf. Şimdi tekrardan ilk tespit numaram olan doksan beşi deniyorum. Evet. En güzel eşleşme doksan beşte oldu. Bir nesnenin tespit edilebilme I D aralığı üç birimdir. doksan beşte tespit ediyorsak, eşleşme doksan beş ise doksan altı ve doksan dörtte de tepki verecek ama en iyi değeri doksan beşte verecektir.
Şimdi diğer paraların da üzerinden geçeceğim. Aradaki farkı hepsinin I D değerlerini girerek teker teker sizlere göstereceğim. Şimdi Euro'nun üzerinden geçerek hareket edeceğim. üç metre uzaklaştım. Çok yavaş, sakin, sarsmayacak şekilde hareket ediyorum. Herhangi bir tepki yok. Tepki verdi. Uzaklaştım. Şimdi yerli para birimimiz olan T L'nin üzerinden geçiyorum. Herhangi bir tepki yok. Şimdi ben daha önce diğer para birimlerinde kaçta tepki verdiğini bildiğim için denemelerini yaptım. Şimdi altmış iki, altmış üç, altmış dört euro para biriminin en iyi eşleşme I D numarasıdır. Şimdi doksan beşte gösteriyorum. Dolar tespiti yapıldı. Şimdi euro'nun para birimi olan altmış ikiyi giriyorum. üç metre uzaklaştım tespit hedefinden. altmış ikideki kapanma bu kadar oldu. Şimdi daha iyi anlaşılabilmesi için az önce doların üzerinden geçmiştim. Doların üzerine doğru geliyorum. Hiçbir tepki yok. Euro'nun tam kalibrasyon değerini görebilmek için bir numara aşağı, bir numara yukarı deneyeceğim. En iyi eşleşme I D numarasını anlamak amaçlı. Şimdi altmış üçü deniyorum. üç metre uzaklaştım. Hedefin üzerine yaklaşıyorum. Evet, tepki zayıf. Şimdi altmış bire düşüreceğim ve tekrar hedef üzerinden geçeceğim. altmış bir bu şekilde. Tekrar altmış iki geçip ikisinin arasında karar vereceğim.
Evet, altmış ikiyi euro tespit için kullanacağımız I D değeri olarak kabul edebilirim. T L para birimimiz olan iki yüz liranın tespit I D değeri de doksan. Bunu deneyip bulmuştum. Şimdi tüm I D değerlerini teker teker girerek para birimlerinin üzerinden sırayla geçeceğim. Görmeniz açısından. Şimdi euro ile altmış iki I D değerinde bir eşleşme gerçekleşti. Göstermek istiyorum. Sırayla tüm paraların üzerinden geçeceğim. üç metre uzaklaştım. iki anten arası yirmi santim. Geçiyorum. Çok yavaş hareketler ediyorum. Tepki görüldü. Herhangi bir tepki yok. Herhangi bir tepki yok. altmış iki yüz euro tespiti, doksan beş dolar tespiti. Şimdi de iki yüz T L için doksan I D numarasını gireceğim. Hedefe yaklaşıyorum. doksan I D değeri ile T L para birimi tespit edildi. Dolarda herhangi bir tepkime yok. Euro'da herhangi bir tepkime yok. Evet, kalibrasyon işlemi bu yöntemle yapılmaktadır. Tespit edilmek istenen materyal eğer ki referans değeri bize, yani kullanıcılara bizim tarafımızdan verilmediyse, bu ürünü kullanan müşterilerimiz bu tarz bir test yaparak tespit etmek istediği materyalin I D numarasını anlayabilir. Böylece verici ünite ile de aynı I D değerleri toprağa sinyal olarak gönderilerek çok daha iyi ayrımı yapılarak ve sinyal kaymaları minimuma indirilerek hedefler tespit edilebilmektedir.
Aynı işlemleri şimdi Blackeye cihazımla da göstereceğim. Aynı I D değerleri onda da geçerlidir. Tüm tepkimeler Blackeye cihazında da geçerlidir. İki cihaz da aynıdır. Sadece kullanım yöntemleri birbirinden farklıdır. Bu çift L anten yöntemiyle çalışmaktadır. Diğeri tek el üzerinde dönme tepkimeleriyle bildirim yapmaktadır. Bir dahaki videoyu Blackeye ürünümüzde yapacağım. Tekrar görüşmek ümidiyle. İyi günler.